Anthony Edwards'ı inceleyeceğiz. Oyununun olumlu ve olumsuz yanlarına bu büyüteçte bakacağız. NBA'nin bir Amerikalı yüze ihtiyacı var. Anthony Edwards aslında karizma, hatta aura dediğimiz kelimenin tanımın içini bayağı bir dolduruyor. Peki oyun olarak NBA'nin yüzü olabilecek mi? Dereck Lively ile birebir kalıyor ve herkesin odağı Anthony Edwards'ın üzerinde ve burada bir karar vermesi gerekiyor. Anthony Edwards geri çekiyor, baktı boşluğu bulamıyor ve kendini baseline'a doğru, yani problemin olduğu yere doğru götürüyor. Sürekli bu kanalda şunu konuşuyorum. Büyük oyuncular savunmanın dikte ettiği yere gitmez. Kendi istediği yere gider. Adımladı. Bu kalabalığa attı kendine ve buraya kadar bir kararı yok Anthony Edwards'ın. Ne yapacağını bilmiyor. Buradan sonra rastgele bu hızda, playoff hızında bir karar vermeye çalışıyor. Dereck Lively çıkmış. Bu pası görüyor son anda ama onu son anda gördüğünde, havada karar verdiğinde bu pasın geçmeme ihtimali de artıyor. İkili oyunu splitliyor. Yani ikili oyunun arasından geçiyor. Burada iki tane çember savunucu var. Bu az önce konuştuğumuz birinci adım. İkinci adımda yavaşlıyor ve bak ikisi de uçtu.